Evet, staking nedir? Hemen uygulamada Binance'te yukarıda daha fazla butonu görmeniz lazım. Buraya basıp aşağı inip Launchpad var. Launchpad'e tıklayıp sonra aşağı inip TLM coinlerimiz var. TLM coinlerinde iki tane seçenek var. BNB coin ve Boost coinler. Bunları stake edebiliyorsunuz. Yani stake etmek ne demek? İki tane hesap var düşünün. Bir tanesi sizin ana hesabınız, bir tanesi de staking hesabınız. Coinleri veya parayı bir hesaptan öbür hesaba aktarıyorsunuz. Orada kalıyor. Yani özel bir şey değil aslında. Buraya şimdi stake et, hemen stake et'e basınca aşağı inip stake et'e basıp yine buraya max'a basıp aşağıda yine stake et'e basıp boost coinlerimizi stake ettik. Şimdi bunlar bize her saat, olmadı bir dakika. Her saat TLM coin, aynen. Her saat bunlar bize TLM coin verecek. Bunu faiz gibi düşünmeyelim. Daha çok temettü gibi düşünelim. Her saat bize bunlar ödül olarak TLM coin veriyor. Boost coin'den, BNB coin'den hiçbir coin kesilmiyor. Bu burada kalıyor. Siz isterseniz buraya yine girip buraya tıklayıp ortasına buraya paraya çevire tıklayıp BNB coinlerinizi veya Boost coinlerinizi hesabınıza geri aktarabiliyorsunuz. Paraya geri çevir. Bu alt sağ tarafta mesela. Evet, şimdi BNB'leri geri aldım ve bu BNB'leri mesela başka coinler için harcayabilirim. Bu BNB coinlerle mesela Bitcoin alabilirim, Litecoin, artık ne istersen. Ama eğer nasıl diyeyim, lazım değilse bu Bitcoin'ler, Bitcoin diyorum, BNB'ler bana lazım değilse, ki bana lazım değil, bunları her zaman bir yere ben stake ediyorum. Çünkü boşu boşuna durmasın. Benim için çalışsınlar istiyorum. O yüzden TLM coin'i şu an yatırıyorum. Başka coinler de var. Şu an Alice coin var mesela. Buraya yine Boost, BNB veya bu neyi? Bunu yatırabiliyorsunuz. Alice coin şu an satılıyor. Bunu alabiliyorsunuz piyasadan. TLM coin şu an yok. Şu an satılmıyor. Buna nereden bakabiliriz? Buraya tıklayalım. Olmadı. Bu da olmadı. 6 gün sonra piyasaya çıkıyor. Ama bunu nereden bakıyoruz? Bir dakika.
Yok, bir yerden bakmıştım, bilmiyorum. Ama 6 gün sonra Binance piyasasına listelenecek TLM coin. Şimdilik yani isterseniz BNB coinleriniz veya BUSD coinleriniz size lazım değilse veya bu parayla başka coinler almayacaksanız buraya stakeleyebilirsiniz. Dediğim gibi bundan hiçbir BNB veya hiçbir coinler kesilmiyor. Sadece burada duruyor ve size bu TLM coin'i kazandırıyor. Bu kadar.